Aketozan omu vale kole. Je karese lizete lizabu.
Versinler, versinler, sevenleri sevdiğine versinler. Ayna çaktım yüzüne, şavkı vurdu yüzüme.
Kamalı'da zeybek vuruldu, yar fidan boylu. Çakıcıya sözüm.
Değerli üyeler, değerli hocalarım.
İşte bu ya.
İzmir'de yer almamız gerçekten bir deplasman gibi hissettiriyor bize de. Olsun.
Koleksiyon yapmayı seviyor musunuz? Gittiğiniz yerlerde neler biriktiriyorsunuz? Bakayım. Birkaç... Sen sever misin?
Bayağı böyle biblo gibi şeyler var.
İyi ki nenesinin çöpe attığı notlarını bulmuş, onları düzenlemiş ve işte gördünüz mü, ödüllü bir kitap haline gelmiş, bir ödül daha kazanmış. Bakar mısınız? Ve işte bu ödüllü kitabı.
Bu sefer de iki elimizle.
Ben de düşünüyorum.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben de çiftliğe mi taşınsam diyorum sevgili aslan.
Bırakmak olmaz ormanımızı şimdi böyle. Uzaklardan koruruz biz seni. Karga tam da günün ortasında, herkes çekilirken uykuya.
3, 2, 1, baş.
Tavşan. Tavşan havuca bayılıyor. Penguen var. Onu da çok seviyorum. Penguenle kartopu oynarız.
Şey var burada.
Çok eğleniyoruz. Tanıyor musunuz? Çok seviyoruz. Birlikte gitar çalıp müzik dans edeceğiz.
Wow.
Oyunlar oynayacağız. Ve
Güneş gibi.